Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda mol hesaplamalarından hacim mol ilişkisi kavramını inceleyeceğiz. Gazlar için gençler 0 santigrat derece ve 1 atmosfer basınç normal koşullar olarak nitelendirilir. 25 santigrat derece ve 1 atmosfer basınç da oda koşullarıdır. Avagadro kuralına göre 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre, oda koşullarında 24,5 litre hacim kaplar. Bu kurallardan yararlanarak hacim mol sayısı arasında bir bağlantı kurularak mol sayısı hesaplanabilir. Nedir peki bu bağlantımız? Normal koşullar için mol sayısını hesaplarken bize verilen hacim ya da istenen hacim bölü 22,4 molümüzü verecek. Oda koşullarında ise verilen hacim bölü 24,5 mol sayısını verecektir. Burada değişen hacim değerleri, alt tarafta yazdığımız hacim değerleri oda koşulları ve normal koşullar olarak ifade edilmiştir. Biz bunu kısaca şöyle yazabilir miyiz peki? Mol eşittir mol yerine N, işte istenen litre bölü 22,4. Bu şekilde de bağıntıyı yazabiliriz. Yalnız bu bağıntı normal koşullarda gazlar için geçerlidir. Bu bağıntıyı biz sıvı ya da katılar için uygulayamayız. Şurası katılar olacaktı, pardon. Sıvı ya da katılar için uygulayamayız. Sadece gazlar için geçerlidir bu bağıntı. Peki, elimizdeki bağıntıdan biz normal koşullarda bir gazın öz kütlesini bulabilir miyiz? Evet, buluruz. Öz kütle formülümüz neydi? D eşittir M bölü V, kütle bölü hacim. Biz neyi bulduk bu videomuzda? Neyi öğrendik daha doğrusu? Mol sayısı eşittir verilen hacim bölü 22,4. Bir önceki videolarımızda mol sayısının yine kütle ile ilişkisini incelerken M bölü MA olarak görmüştük. O halde biz şöyle yazabilir miyiz? V bölü 2, 22,4 M bölü MA'ya eşit ise buradan biz hacimi 22,4 çarpı M bölü MA şeklinde yazarız. Getiririz bunu öz kütlede hacimin yerine yazarız. Hacimi çektik buradan, yani kütle bölü 22,4 çarpı M bölü MA. Buradan biz öz kütleyi molekül ağırlığı bölü 22,4 olarak bulabiliriz. Yani normal koşullarda bir gazın öz kütlesi soruluyorsa bize öz kütle eşittir mol kütlesi ya da molekül kütlesi bölü 22,4'ten bulabiliriz.
Gelelim sorularımıza, konumuzla alakalı. Şöyle bir sorumuz var. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan NO2 gazı kaç moldür denmiş. Kaç litre verilmiş bize? 6,72 litre. Neydi bizim litre mol ilişkimiz? Mol sayısı eşittir verilen litre verilen hacim bölü 22 onda 4'tü. Ne verilmiş bize? Bir de tabii ki bu ifade de önemli, normal koşullarda diye belirtilmiş. Demek ki kullanacağımız hacim 22 onda 4 olacak. Diyoruz ki mol sayısı eşittir 6,72 bölü 22 onda 4 ifadesi bize molümüzü verecek. Böldüğümüzde 3 bölü 10 oluyor. Yani 0,3 moldür diyebiliriz NO2 gazımız için. Diğer sorumuza bakalım. Normal şartlarda 13,44 litre hacim kaplayan SO3 gazı kaç tane atom içerir demiş bize. Ben bu gazımın kaç tane atom içerdiğini bulabilmem için öncelikle mol sayısını bulmam lazım. Mol sayısı eşittir diyorum. Verilen hacim bölü 22 onda 4, yani 13,44 litre bölü 22 onda 4 litre diyorum. Buradan mol sayısını 6 bölü 10 ile 0,6 buluyorum gençler. Demek ki benim SO3 gazım 0,6 molmuş diyorum. O halde 1 mol gazım kaç tane atom içerir demiş ya. 3 oksijen, bir de kükürtten 4 mol, yani 4 Na tane atom içerirse acaba benim bulduğum 0,6 mol gazım kaç Na tane atom içerir diyorum. Bana Avogadro sayısında Na al demiş zaten. 0,6 çarpı 4'ten 2,4 Na tane atom içerir diyebiliyorum SO3 gazım için. Evet, geldik diğer sorumuza. Ne diyor bize sorumuzda? Normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplayan SO3 gazı kaç gramdır? Kaç mol oksijen atomu içerir? Kaç tane kükürt atomu içerir demiş. Normal koşullarda 5,6 litre hacim kapladığına göre acaba benim gazım kaç moldür? Hemen önce onu bulayım ben. N eşittir verilen hacim bölü 22 onda 4'ten N eşittir 5,6 bölü 22 onda 4. Bu da 1 bölü 4'e eşit. Yani 0,25 moldür. Şimdi benden istenen artık soruları cevaplayabilirim. Diyor ki kaç gramdır gazım? Diyorum ki 1 mol maddem. Önce bir 1 mol maddemin ne kadar olduğuna bakayım. 1 mol SO3'üm benim. Bir kükürtüm var. 32 gram.
3'te oksijenim var. 3 çarpı 16'dan şöyle 32 artı 48 diyorum. O zaman molekül ağırlığı eşittir 80 gramdır SO3'ün. Şimdi döndüm soruma. Diyorum ki 1 mol kükürt trioksitim yani SO3'üm 80 gramsa benden istediği 0,25 mol maddem kaç gramdır diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 4'te 1 oranında azalmış. O halde 80'i de 4'e bölersem 20 gramdır diyorum. İkinci şıkkıma geldim. Diyor ki kaç mol oksijen atomu içerir? 1 mol gazımda kaç mol oksijenim var? 3 mol oksijenim var. O halde benden istediği 0,25 molde ne kadar vardır diyorum. 0,25 çarpı 3'ten 0,75 mol oksijen atomu içerir diyorum. Son şıkkıma baktım. Onu da buraya çözeyim. Kaç tane kükürt atomu içerir demiş. 1 mol gazımda 1 mol kükürt yani 1 Na tane kükürt atomum vardır, değil mi? 1 Na tane kükürt atomum varsa 0,25 mol gazımda kaç Na tane kükürt atomum vardır? 0,25 çarpı 1'den 0,25 Na tane kükürt atomum vardır diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda hacim mol sayısı ilişkisini gördük, ilgili soruları çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.